Annesi ne oldu? Gene mi kızdın sen bana? Büyümüş mü azıcık bir gün yavruları? <laughs> Bir gün önce mi çekmişler bize onları? 9 tanelermiş. O gün de 9 saymıştım ama altında yokmuş yani. Bak bir tane altında var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Öbür yumurtalar çıkmadı maalesef. Ya dölsüzdür ya problemlidir ama maşallah yine 9 tane iyi. Performans olarak. Kuzum. Biraz daha büyüsünler bir iki gün de dışarı. Herhalde bugün ikinci, üçüncü günleri. Kuzum, annesi çok sinirlisin ama sen ya. Çok sinirlisin. Çok çok çok. Hayret, eşi yok piyasada. Hangisi eşi onu da bilmiyorum gerçi ama. Neyse yavruları şeye çıkarttığında gelir erkeği de. Ay kuzum benim nasıl bana kızar. Tamam annem tamam bak kızma. Tamam annem benim.